Merhabalar sevgili meslektaşlarım. Bugünkü konumuz güneş koruyucu siparişini nasıl vermeliyiz? Malum bu aralar çok gündemde çünkü bütün firmalar yıllık güneş koruyucu kotalarını açıkladılar ve bizlerden de sipariş bekliyorlar. Peki burada büyük ölçekli verdiğimiz bu siparişi en doğru bir şekilde nasıl verebiliriz? Ben yaklaşık on beş yıldır dermokozmetik sektörüyle, kategorisiyle ilgileniyorum ve güneş koruyucu siparişimi nasıl daha iyi hale getirebilirim diye çok ciddi emekler verdim ve bu yaptığım tarzı size de anlatmak istiyorum. Çünkü güneş koruyucu siparişini doğru bir şekilde verirsek yıllık kota anlaşmamızın da yüzde otuzunu kırkını tamamlamış oluyoruz. Böylelikle doğru güneş koruyucu siparişiyle beraber ne yapmış oluyoruz? Diğer mallarımızın da, diğer aldığımız malların da karlılığını yükseltmiş oluyoruz arkadaşlar. Ama yanlış alım yaparsak da bu sefer ciddi bir karımızı ve e, stokta bekleterek stok maliyetine girmiş oluyoruz. Şimdi ne yapacağız? Burada öncelikle işimizi iyi yönetebilmek için kategoriyi iyi analiz edebilmemiz lazım. Güneş koruyucunun dört tane alt tipi vardır. Yüz için hazır kullanılanlar, vücut için, çocuk için ve aftersun olarak arkadaşlar. Yüz için kullanılan güneş koruyucular on iki ay satılabilme özelliği vardır. Tabii bunlar da yılın altı ayında, beş altı ayında daha çok satılırlar. Yani Nisan'la Eylül sonuna kadar daha çok satılır, satılırlar. Ama yine dört mevsim satılan ürünlerdir. Ancak vücut ve çocuk güneş koruyucular sadece sezonda satılırlar. Yani beş altı aylık bir süreciniz vardır. Eğer burada satmazsanız büyük oranda bekler, gelecek sezonu bekler. Gelecek sezonu beklediği zaman da bir yeni üründen mahrum kalırız. İkincisi kotamızı tamamlamak için daha az, daha az bir güneş koruyucu almamız gerekir. Bu da kotayı tamamlamamızı zorlaştırır. Ürünün paketi, ambalajı değişebilir. Filtreler beklerken e, zayıflayabilir. Bu risklere girmemek için özellikle vücudu ve çocuğu kesinlikle sezonda bırak, bitirmemiz gerekiyor. E, Gerekirse sezon sonuna doğru iyi kampanyalarla bunları eritip paraya çevirmemiz gerekiyor ki ta ki ticaretimize devam edebilelim arkadaşlar. Şimdi aftersun'lar küçük bir kategori. Otobronzanları da buraya katabiliriz ama yine takip etmemiz uygun olur diye düşünüyorum. Yüz güneş koruyuculardan önce bir satışlarımıza bakıyoruz arkadaşlar siparişimiz için. Önce bir önceki sene kaç tane sattık? Yüzden marka ayırmaksızın yüz için olanlardan kaç sattık? Vücut için olanlardan kaç sattık? Çocuğa kaç sattık? Aftersun'ları kaç sattık? Bunları yazıyoruz. Biz burada A F K olarak gördüğünüz gibi beş yüz, yüz yirmi gibi rakamlarla diyelim ki bu eczanenin güneş koruyucu satışı yıllık yedi yüz yirmi adet olsun. Tabii bu bir yıllık. Onu unutmayın. Yani sadece sezonluk değil. Sonra elimize stokları koyuyoruz. Niye bir yıllık alıyoruz? Çünkü özellikle yüzde eğer eksik alırsanız bu sefer de e, stoksuzluk maliyetine girersiniz. Yani ürüne yok dediğiniz için satabileceğiniz bir ürünü satamazsınız. Bu da bir maliyettir.
Stoklarımızı yazdıktan sonra büyüme hedefimizi belirleyeceğiz. Yüzde kaç büyüyeceğiz? Adetsel olarak yüzde yirmi büyüme güzel bir rakamdır. Yüzde yirmi büyüme hedeflersek eğer beş yüzü altı yüze, yüzü yüz yirmiye, yüzü yüz yirmiye ve yirmiyi yirmi dörde çıkarmamız gerekir. Yani bir önceki sene yedi yüz yirmi tane sattık. Şu anda doksan beş stoğum var. Bu sene sekiz yüz altmış dört satmayı planlıyorum. O zaman siparişimi de çok kolay belirleyebilirim. Neden? Hedefimden stoğumu düşerim. Düştüğüm anda bu eczane beş yüz otuz yüz güneş koruyucu vermeli, yüz on tane vücut vermeli, yüz beş tane çocuk, aftersun yirmi dört, toplam yedi yüz altmış dokuzu, yedi yüz yetmiş diyelim yukarı yuvarlak ise yedi yüz yetmiş güneş koruyucusunu geçmemeli. Gerçekten verimli bir yıl geçirmesi e, bakımından. Ve burada e, artık son etapta da bu marka kırılımlarını yaparak, işte hangi markalardan alacaksak onların yüzü, yüz totali beş yüz otuzu geçmeyecek. Onların vücut totali yüz onu geçmeyecek. Çocuk totali yüz beşi geçmeyecek şeklinde ilerlemeliyiz. Ve tekrar hatırlatıyorum, şu iki kategori yıldızlı kategoriler, bunları sezonunda eritmemiz lazım ve sezonda eriteceğimiz şekilde de takip etmemiz gerekiyor. Umarım işinize yarayan bir bilgi paylaşmışımdır, memnun kalmışsınızdır. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.